Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Şimdi sizlere yaz bahçemi göstermiştim. Haziran, Temmuz aylarında, Mayıs aylarında. O biber yerlerini gösteriyorum. Biberlerimizi söktük Allah'ın izniyle. Şu anda ocağın ortasına geliyoruz arkadaşlar. Hala yaz gibi havalar İzmir'de. Onların yerlerini temizledik. Güzelce sürmeye hazır haline getirdik. Havalandıracağız toprakları. Tekrar Allah kısmet ederse tekrar Nisan ayında, Mart ayında bahçemize dikmeye, ekmeye başlayacağız. Şimdi size kış sebzelerini göstermek istiyorum. E, gücümüzün yettiği kadar hemen az az hepsinden dikmek istedim. Bakalım artık onlar ne durumda, size de onlara göstereceğim. Şurası şöyle e, kereviz. Kereviz burada çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunların fidelerinden Ağustos'un sonu gibi diktim. E, Eylül'ün başı gibi diktim. Çok güzel oldular. Bayağı baş bağladılar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anda yemek yapmayacağım için kazamıyorum. Şöyle başları bayağı güzel güzel oldu. Yemek yapacağım zaman kazıyorum buradan. Şöyle kazıyorum. Götürüyorum. Organik güzelce pişirip yiyoruz. Şu anda pandemiden dolayı biliyorsunuz arkadaşlar, malum pazara fazla gidilmiyor. Ama elinin altında böyle her şey ektiği zaman iyi oluyor. Bizim burası anlayacağınız mini çiftlik gibi bir şey. Kanatlı hayvanlardan tut, küçük baş keçi, kuzu, ördek, hindi, tavuklar, koşamalar, hint horozları, kediler, köpekler, yani hepsi var arkadaşlar. Daha doğrusu bizim burası mini çiftlik. O yüzden şimdi size baklalarımı göstermek istiyorum. Şöyle burası da turp vardı buralarda, havuç vardı, kazdık tükettik. Şu anda az az kaldılar. Onların yeri. Şurası tekrar gene kereviz. Kereviz çok oldu arkadaşlar. Fazla yemiyor bizim evdekiler. Arada bir yapıyorum. İşte isteyene veriyorum. Pişirmek isteyene. Burası da arkadaşlar böyle bakla ektim. Bakla bahçesi burası. Şöyle bakla. Bugün bunları çapalayayım istedim arkadaşlar. Şöyle çapalayacağım yavaş yavaş. Kızımla beraber böyle çapalayacağız. Diplerini, sadece diplerini böyle, otlarını böyle vuracağım. Dipleri böyle. Şu beyazlık ne dersiniz arkadaşlar? Benim oğlum burada ağaç işleri yapıyor. Masif doğrama, ağaç, masa, Ne aklına ne gelirse onları yaptığı için böyle talaşlar çok oluyor. O talaşları böyle değerlendiriyoruz. Bu talaşları döktüğün yerde fazla ot olmuyor arkadaşlar. Ve çok kaba ve güzel oluyor. Toprağı güzel yapıyor. Onları da böyle değerlendiriyoruz. Burası böyle bakla tarlamız, bahçemiz. Hemen yiyecek kadar böyle. Biz bunun ticaretini yapmıyoruz arkadaşlar. Kendi zevkimize göre yiyecek kadar eşle dostla ekiyoruz. Ondan sonra şöyle gidelim. Burası bezelye arkadaşlar. Bu bezelyeyi burada İzmir'de pek bilen azdır. Vardır da bilen az. Arakayı biliyorlar burada. Tane araka diyoruz. Onu bezelye diyorlar. Halbuki bu kabuklu yinen çok lezzetli eski zaman ata tohumundan kalma bezelye. Denizli'den getirttim ben bunun tohumunu. Karadeniz'de, Denizli'de var. Bunlara böyle çapa yaptım biraz. Dün yaptım bunların çapasını. Bugün de bu sopalarını diktim. Çünkü bunlar sopaya dikil, sopaya dikilir. Sopa dikmeden bunlar vermezler. Çünkü bunlar ta, evet böyle sarılacaklar.
Sopaya sarılıyor değil mi? Sarmaşık gibi.
Aynı taze fasulye gibi böyle sarılacaklar bunlar kendileri. Böyle dalına budağına çıkacaklar. Oradan külçe külçe verirler arkadaşlar. Çok lezzetli, çok güzel bir ürünümüz, sebzemizdir bu da. Bilenler elbette ki çoktur ama bilmeyenlere göre böyle izah etmeye çalışıyorum. Bunların çapasını dün yaptım. Burası da böyle bezelye bahçemiz. Bezelye grubu burası da. Böyle şöyle ilerleyelim. Kızım şöyle gel. Şöyle yazın buralarda çok sebze vardı arkadaşlar. Yaz sebzesi bitince bu kadar da kış sebzesi ekmeye çalıştık. Şimdi gidelim marullarımıza falan bakmaya. Şimdi arkadaşlar şurada biraz da nergiz bahçemiz var. Yani nergiz çiçeği bahçemiz var. Nergiz insan adı olduğundan da ötürü bir de çiçek adı yani. O yüzden şöyle biraz bunlardan toplayalım dedim. Evimizi ıslatalım. Mis gibi güzel koksun. Biz burada kuzine soba yakıyoruz ısınmak için. Evimiz haliyle biraz duman falan kokuyor. Bunlar da mis gibi koksun inşallah. Böyle toplayalım. Evimize götürelim bunları. Islayalım. Biraz havası değişsin odamızın, salonumuzun. Bunlar çoktu arkadaşlar da gelen giden de topluyor. Dün damadım gelmişti İzmir'den. Topladı, hanımına götürdü. Ofisine koysun, güzel güzel koksun diye. Böyle biraz toplayalım. Neyse sonra toplarım biraz daha. Şimdi bu da bizim yaramaz Joker. Can dostumuz bu da bizim. Bu bizim arkadaşımız. Can dostumuz. Böyle bu şakayı oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim kızım.
Al anne bunu da.
Gel. Burası da arkadaşlar tekrar kırmızı pancar. Böyle tavuklardan korumak için hindiler, tavuklar var. Çok hayvan var bizim buralarda. Tavuklardan korumak için böyle tel örgü içine aldım. Maydanoz ektim biraz. Böyle koparıp yemesi çok zevkli oluyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Şöyle şunların güzelliğine bak arkadaşlar. Mis gibi kokuyor, elledik sıra. Bunu her zaman kahvaltıda, canımız istedi mi kahvaltıda, salatalarda böyle tüketiyoruz.
Biz sadece hayvan gübresi kullanıyoruz.
Sadece
Buraya bayağı bol dökmüştük. O yüzden bayağı büyümüş ma- maydanozlar.
evet. Bunlar kırmızı pancar. Geç diktiğim için biraz bunlar daha ufaklar yani. Başları fazla daha olmadı. Çünkü geç ektim. Bu tarafta kırmızı turp arkadaşlar. Şöyle o taraflarda pazılar tekrar. Tekrar göstereceğim, marullarımız falan göstereyim.
Birkaç tane pazılar var.
İşte kış bahçemiz bunlar. Bunlarla buralarda meşgale ediniyoruz hem. Hem taze taze koparıp yiyoruz. Çok zevkli oluyor arkadaşlar toprağla uğraşmak. Evet arkadaşlar, burası da evimizin girişi, avlumuz. Avlumuzun önünde de marul bölümü var, marul bahçesi var. Şimdi size onları göstereceğim. Ben bunları geç ektim fidelerini ama güne karşı olduğu için, havalar da çok güzel olduğu için bunlar böyle güzel oldu arkadaşlar. Bunlar daha yazdan kalan biberlerimiz. Bunların biber cinsleri ayrı. Şöyle ha, domat biber diyorlar.
Domat biber.
Diplerine falan marullardan seyrettim seyrettim diktim arkadaşlar. Böyle burası. Burası böyle. Avlumuzun önü, evimizin hemen önü. Şöyle buralara ektim bu marulları. Böyle seyrettim seyrettim çoğalttım, seyrettim seyrettim çoğalttım. Hiç ne ilaç gördü bunlar arkadaşlar, ne bir şey.
Maşallah. Maşallah.
Sadece e, keçilerimizin, kuzularımızın gübresi. Hani keçi kuzu derken çok değil, e, birkaç tane ama o bize yetiyor. Şöyle gene bu da yazdan kalma biberimiz arkadaşlar. Şuna bak. Ocağın on beşi geliyor neredeyse. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Domat biber dediklerinden bu. Bu ata tohumu. Bunun turşusu o kadar güzel oluyor ki içine sapına çıkarıyorsun, içine olup dolduruluyor. İstediğin zepseden gayet güzel turşu oluyor arkadaşlar. Şöyle burası böyle dereotuları, dereotu. Bunlar pazılarımız. Şurada birkaç kök pazı var arkadaşlar. Birkaç kök pazı bize yetiyor. Çünkü yaprağını kopardık sıra bir veriyor. Kopardık sıra veriyor. Şöyle bunlar da dereotları. Böyle.
O tuttuğu ne?
Bu, bu şey arkadaşlar, biberiye. Bunun çayı çok faydalı. Et yemeklerine falan birkaç yaprak, birkaç dal, birkaç dal atıyoruz içine. Çok lezzet ve güzel bir aroma veriyor.
Bu sardığımız
Bu sardığımızda gelinim saksıda yetiştirmiş bunu sağ olsun.
limon ağacımız.
Limon, limon fidesi. Soğuk olacak dediler birkaç gün. Bunu böyle sardım soğuk olmasın diye. Çünkü bu daha bebek. Küçük olduğu zaman oldu olunca soğuk çarpar.
Evet. Bebeğimiz.
Onun için birkaç tane böyle koruyacağız bunu. Şöyle geçelim anne. Böyle. İşte sarınca kaderince böyle yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ama o kadar zevkli, o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Toplaması, yemesi, bir de en doğalından, en organikinden arkadaşlar. Bir avuç toprak bulsanız ekin. Ekin dikin. Çok zevkli oluyor. İnanın onun zevki hiçbir şeye değişmez. Caku çık annem oradan. Çık, çık. Şöyle şunlar tere arkadaşlar. Şöyle bunlar yapraklarından koparıyorum. Kökünden gazımı hemen tükeniverir diye. Az çünkü bunlar böyle pazı. Bunlar böyle pazı. Şöyle aralarına turp tohumu sıkışmış arkadaşlar. Şuna bak maşallah. Şimdi evde turpumuz var anneciğim. Bunu sonra kazalım. Evdeki turpları yiyelim de ondan sonra. Şöyle arkadaşlar bak.
Şu bir tanesini kökle istersen gösterelim.
Şey, şöyle kökleyelim. Bir tanesini kökleyelim. Görsünler. Şunun zevki hiçbir şeylerde yok arkadaşlar.
Tamam, o organik.
Sonra geç, geç vakit diktim hem ben bunu. Gene de havalar güzel diye çıkmışlar. Çıktılar, böyle oldular. Böyle bunlar var işte. Birkaç tane daha çok yani. Böyle pazılar. Bunların yaprağını kopardık sıra maydanoz gibi tekrar sivişiyor arkadaşlar. Böyle buralara da sarımsak. Sarımsaklarım sivişmiş, kışlık aldığım sarımsakların bir kısmını dondurucu attım. Bir kısmını alıkoymuştum. Böyle sivişmiş bunlar arkadaşlar. Sivişenleri de böyle diktim. Burada gayet güzel oldu. Şunlar. Şöyle tere işte. Bu kadar böyle. Şunlar gelincik arkadaşlar. Bilmem bilir misiniz, gelincik çok güzel olur. Mahsus kökleyip atmadım bunlara.
Lalenin otu.
Güzel oluyor, böreği olsun, salatası olsun. Güzel oluyor. Hala da baharı yaşıyoruz arkadaşlar İzmir'de. O, ocağın on beşine geliyoruz neredeyse. Hala da baharı yaşıyoruz. Öyle size göstermek. Şimdi arkadaşlar hayvanlarımızı, yani kanatlı hayvanlarımızı beslemeye gidiyoruz. Bunları yemleyelim. Biraz yem atalım arkadaşlar. Yemlensinler bunlar da. Dönüp duruyorlar etrafımızda. Şöyle şu yemden alalım. Yemlerini verelim arkadaşlar. Tavuklarımız, horozlarımız.
Koşamalar bura. İşte arkadaşlar, şimdi bunları yemliyoruz. Gel çık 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 çık. Gelin hadi bakalım. Hadi bakalım. Cü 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 cü. Çık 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 çık. Gelin köpeğe de gel. Gel. Çuvalın üstüne çıkmış oturmuş. Gel kızım, çuvalın üstüne ne işin var senin? Gel çık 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 çık. İleride hadi. Bu taraflarda hepsi dağılmışlar. Hava güzel olunca toplanamadılar daha.
Hı.
Ondan sonra gel keçilerimize gidelim.
Bu hindi.
Keçilerimiz sesli. Şöyle. Şöyle keçilerimize gel. Gel Cemile. Gel kızım gel. Gel, gel, gel. Şimdi arkadaşlar burada da keçilerimiz var. Maşallah. Burada da keçilerimiz var. Bu akşam sabah yavrulayacak inşallah. Hamile bu şimdi. Bilmiyoruz artık üç yüz mü, ikiz mi, tek mi? Sanki ya ikiz ya üç yüz gibi, Allah bilecek. Geçen sene üç yüz doğurdu. Bu sene bakalım ne doğuracak. Bu da onun büyük e, oğlu bu. Erkek. Bu geçen sene yavrulamıştı bunu. Hadi ye kızım sen de ye. Al, kıskanma al. Al. Bunlar da böyle işte arkadaşlar. Akşam yemlerini verdik. Şöyle gidelim istersen.
Çok tatlısın sen.
Alışmışız biz bunlardan ayrılamıyoruz arkadaşlar. Çok tatlı oluyor bunlar. Çok tatlı oluyorlar. Sevimli oluyorlar. Arkadaşlar alışınca insan köy yerinde böyle bunları arıyor. Şehirde bunlar ha, bu biraz yaramaz oğlumuz bu bizim.
Bu biraz yaramaz. Sakallı bu.
Yaramaz. Bu annesi bunu. Ama annesini geçti. Evet arkadaşlar, burası da ayrı. Ayrıyeten cins tavuklarımız. Size bunları göstermek istedim. Burası da böyle. Burası da böyle. Bunlar koşama cinsi arkadaşlar.
Süs tavuğu bunlar.
Koşama cinsi. Bunlar tek tek hepsi ayrı ayrı yerlerdeler. Yerine şuraya. Nasıl? Böyle bunlar da burada böyle. Güne karşı kümeslere. Böyle Burası kışlık yerleri.
Bu Hint horozu.
Burası kışlık odaları arkadaşlar. Bu,
Evet, bu hassas oldukları için kapalı odada kümes yapıldı bunun özel.
ha, bunlar kapalı odalar. Evet. Burası da yazlık hava almak için çıktıkları bahçeleri, kümesleri, hayvanların bahçesi burası da. Evet, tel örgü içinde. Hava da dahi tel örgü var. Yani sinek dahi giremiyor arkadaşlar buralara. Çünkü burada tilkilerin alası var. Çok tilki var. Yukarıdan atlarlar yine girerler. Onun için bu kadar korunaklı yapılıyor. Yani besleyeceksin, tam yapacaksın. Onun için tam yapmaya çalıştık mekanlarını hayvanların. Bunların cinsi ayrı bir güzel böyle. Görünümleri çok güzel. Beslemesi biraz bunlara narin arkadaşlar. Bunların bakımı biraz daha itinayla bakmak gerekiyor. Öbür tavuk hayvanlar, öbür kümes hayvanları gibi değil. O yüzden burası ayrı bir bölme. Böyle bunları göstermek istedim. Bugün hava güzel olduğu için böyle işte değerlendirdik vaktimizi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar tekrar buluşuruz inşallah.